Kahvesi, sade mi, şekerli mi, ortam bilmem. Devletimizden Allah razı olsun. Konteyner verdiler, oturuyoruz konteynerde. Havalar sıcak gidiyor. Klima taktılar sağ olsun, devletimiz düşünüyor vatandaşını elbette. Ee, daha bundan ne isteriz yani? Allah devletimizin yokluğunu vermesin kardeşim. Olay bu kadar basit. Ben bunu derim ancak. Allah razı olsun herkesten.
Çok oynama oynayayım diye bozan da. Çok faydasını gördük. Yani önce çok sıcak oluyordu. Şey verdiler, şu, onun ismini diyemiyorum ben.
Vantilatör.
Onu verdilerdi. O çok soğutmuyordu. Ama onu taktıktan sonra çok rahatladık. Çok memnunum yani. Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin devletimizin. Devletimiz sağ olsun yani.